Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Sizlere şöyle brokoli sebze çorbası tarifimle geldim. Önce ayıkladım, yıkadım sebzelerimi. Patates, havuç, biber, soğan, sarımsak, bunları hepsini tencereme aldım. Sıcak su ilave ettim. Bunlar haşlamaya bırakıyoruz arkadaşlar. Sonrasında blenderdan geçireceğim. Ayrıca tavuk suyunuz da varsa ekleyebilirsiniz. Ben tavuk suyum vardı daha önce dondurucumda. Şu anda blenderdan geçiriyorum ve tavuk suyumu ilave edeceğim. Sonra kaynatmaya bırakacağım. Ardından süt ilave ediyorum. Ondan sonrasında da ocakta tereyağımı kızdırıp tuz, kırmızı biber ilave edip üstüne gezdireceğim. Karabiber ilave ettim. Tuzumu ilave ettim. Gördüğünüz gibi çok vitamin deposu, gerçekten çok da güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Gelecek tariflerde buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun diyorum. Sizleri çok seviyorum. Gördüğünüz gibi harika oldu çorbam. Şimdiden deneyecek olan arkadaşlarım da afiyet olsun.